Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana. Bugün sizlerle birlikte kırtasiyede önerdiğim kitaplar, test kitapları veyahut da işte ders çalışırken olmazsa olmaz dediğim kalemler, onları göstereceğim. Ve kendim de bir yandan birkaç alışveriş yapacağım. Hem de bunları size göstereceğim. Hadi o zaman gelin içeri girelim. Maskemizi de tabii ki de takıyoruz. Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Hoş bulduk.
Şimdi biz direkt kitapların falan oraya gidelim arkadaşlar. Zaten biliyoruz. Gelin buradan. Ve şeye de bakmak istiyorum ben. Denemeler gelmeye başlamış mı diye. Arkadaşlar çünkü artık denemeler de lazım oluyor bana. Denemeleri de hani görmem gerek oluyor.
Tuana bilmeyenler olabilir. Kanalı yeni keşfedenler olabilir.
Ben 8.
Kaçıncı sınıfsın?
sınıfım.
Evet.
LGS öğrencisiyim. Bunu her yerde söylüyorum. Bakın burada değişik kitaplar var. Bu arada Tudem'inkini hiç görmedim daha. Bakın buna bakmak istiyorum. Bakın tüm dersler sayısal. Gerçekten güzel bu da. Tudem ama daha yeni çıkarmış arkadaşlar büyük ihtimalle Tudem sayısal sözel olarak, ama güzel soruları. Bundan alabilirsiniz. Şu an bakın hoşuma gitti. Burada 55 lira. Tabii ki internette ne kadar ya da indirime girer mi hiçbir fikrim yok bu konu hakkında. Bakalım benim size önerdiğim yayın var. Onu söyleyeyim. Burada bulabilir miyim? Bunun Zeka Küpü'nün matematiği. Bunu da bana LGS'de başarılı olan bir ablam söylemişti. Annemin bu arada akrabası. <laughs> Bu kadar ayrıntı vermeye gerek var mıydı bilmiyorum ama şu. Bunu önerdi ve gerçekten çok güzel bir kitap bu. Bunu gerçekten size öneriyorum. Hani soruları olsun, ben çok beğeniyorum bu kitabı. Fenini görmemiştim. Ona da bakalım.
Aslında fenini alabilirsin Tuana.
Ama şu an fen kitabım var.
Ama yine de beğendin ya, alabilirsin.
Yani şuna bakmak istiyorum ben.
Hani onu da çözebilirsin.
Moba'nın bu şeyi. LGS matematik fasikülü. Yani bakıyorum da. Fende şey var, Fenomen. Çok güzel bir kitap o da. Onu da öneriyorum. Bu fasikül ama bu yeni. Aa, deneme sınavı. Deneme sınavı, deneme sınavı, deneme sınavı, deneme sınavı. Aa, denemeler gelmiş. Arkadaşlar bakın burası deneme. Burası da şey. Tekli denemeler. Sınav yayınlarının denemesi. Of, denemeler gelmiş. Bugün bir tane de deneme seçeceğiz kendimize. Bakalım. Ha, sayısal sözel şeklinde hem de.
Bu Muba'nınki 45 liraymış. LGS denemesi. Ben biraz böyle zor, kazık, yeni nesil istiyorum ki hani kolay gördüğümde yapabileyim. Anında of tamam tamam diyebileyim. LGS de zor olmayacak. Ama zor olmadığı için herkes yapabilecek. Ve sizin öne geçmeniz için daha çok sayısal dersleri yapabilmeniz gerekecek. O yüzden dediğim gibi ben hani matematiğe yoğunluk göstermem o yüzden arkadaşlar. Tabii ki de sözele de çalışıyorum bu arada. Tudem'in var ya, Tudem'in neden sayısal sözel ayrı? Onu anlamadım gerçekten. Yani Tudem'in sayısal sözel ayrı olması kötü olmuş. Şuna bakacağım, sınav yayınlarına. Çünkü sınav yayınları da güzel. Bu da 50 liraymış. Bakın bu da güzel arkadaşlar. Ama bu bir tek fen... Ha. Yani gerçekten güzel. Evde deneme sınavı yapmanız sizin gerçek denemeye hazırlanmanız için çok önemli bir ayrıntı. Burada size böyle tiyolar vere vere gidiyorum. Bir yandan da hem LGS öneri videosu olsun diye. Bir an şaşırdım. Şimdi hangi denemeyi alacağım? Bir tane deneme alacağım. Bu neymiş? Buna da bakmak istiyorum. Merak ettim. Sonuç yayınlarınınmış bu da. Kazık gerek arkadaşlar.
Tuana zeka kübünün denemeleri yok mu?
Bakalım.
Onu alabilirsin. Var.
Ah, 8'li.
Çünkü zor olsun biraz da diyoruz ya. Zeka kübüydü değil mi bize söylenilen? İyi olan.
Evet ama bu kapalı.
Kenarından bakabiliriz ya.
Bakamıyorsun.
Bakabilirsin.
Çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Hı.
Bakacağım o yüzden.
Çünkü bakmadan almak da olmaz şimdi. Bize Zeynep'in söyledikleri hangisiydi?
Zeynep. Bu arada buradan Zeynep'e selam söylüyorum. Teşekkür ederim Zeynep.
Zeynep'in söylediği hani LGS'de daha çok hani bu tarz
Zeynep zeka küpü. Zeynep zeka küpünü çöz yaparsın dedi.
zeka kübünü mü dedi, başkalarını mı demişti, hatırlamıyorum çok ama.
Oha Türkçesi oh çok iyi. Ama bir dakika, matematikten anlıyorum ben. Nedense arkadaşlar. Göz aşinalığı mıdır? Matematiği nasıl ona bakacağım. Güzel bu kitap. Bu güzel.
Hı?
Güzel.
Bunu alabilirsin. Fiyatı nasıl?
Bu da 44 lira.
Hı, tamam. Kaç tane test var?
Ama şimdi bak bir de şu var. Mesela bak bu da var. Bunun da mesela soruları çok güzel.
Kaç deneme var? O da önemli. Mesela içinde kaç denemesi var?
Yani kaç deneme var?
O önemli. Mesela zeka kübünün kaç denemesi var içinde?
Bakayım. Zeka küpünün 8.
8 deneme var.
Şimdi zeka küpünün 8. Bunda kaç? 5 taneymiş.
5 tane.
Şu Muba'nınkinde. Muba'nınki büyük gözüküyor ama yine de bir bakayım.
Yazıyordur dışında herhalde kaç deneme oldu.
5 artı 2 diyor.
7 deneme mi?
5 deneme ve 2018-2019'da çıkmış sorular.
Evet, benzer sorular.
1 lira fark var. Ama biri 5 deneme, biri 8.
Yani fiyat olarak düşünme. Sen nasıl faydalı olacağını, yani fiyat nasıl faydalı olacağına inanıyorsan onu al bence.
1 lira fark. <laughs> Arkadaşlar. Sence şey nasıl? Sınav?
Ben hani soru kalitesini açıkçası çok bilmiyorum nasıl.
Ben de matematikten anlıyorum da.
Hani zeka kübü iyi değil mi? Zeka kübü iyi dedin. O yüzden onun denemesini yapman iyi olmaz mı sence?
Zeka küpü güzel.
Değil mi?
Allah Allah.
Hani önce zeka kübünü bence yap.
Arkadaşlar zaten koyamadım.
Onu şöyle yana koy.
Zeka kübünü bence şöyle arkadaşlar. Bu daha güzel.
Konu sıralı diyor bir de, o da önemli.
8 sayısal 8 sözel işte 8 deneme top.
Artı konu sıralı demesi şey, hani karışık konular yok denemede. Sen şu an sadece birinci denemeyi çözeceksin mesela, ikinci denemeyi.
Bunu alıyoruz.
Hangi konuları işlediysen sıralı deneme.
Hay işte evet.
O güzel.
Bak Muba'nın da var.
İstersen Muba'nın da alabilirsin deneme sınavını.
Hayır, şundan bahsediyorum ben şu anda.
Ha, ben diğerini hani alacaksan hepsi içinde olan. Onu dedim.
Şuna bir bakmam lazım. Bunda şey değil arkadaşlar. Matematik bu. Şuradan şu Muba'nın matematiğine bakmak istiyorum. Matematik LGS denemeleri. Şu kitabımı bir şuraya koyacağım. Bunu alacağım.
Muba'nın test kitabı var mıydı bizde? Soru bankası.
Matematik var da bu matematik LGS denemesi. Bak bu da güzelmiş. Ama bu işte direkt karekök almış. Onu anlamadım ben. Neden öyle yapmış arkadaşlar? He, Kasım, Aralık, Şubat, Mart, Nisan ayları içeriyormuş çünkü.
Tek tek.
Şey aslında var ya bak, okyanusun olsaydı çok iyi olur çünkü okyanus o kadar zor bir yayın ki.
Okyanus yok mu?
Okyanus sanırım burada yok. Yani
O zaman hadi gel fosforlu kalemlere de bakalım.
bakalım.
Okyanus'ta soralım, değil mi?
Bir dakika şuna da bir bakacağım. Şunu merak ettim çünkü. Hasat deneme sınavı diyor. Bu neymiş? Ha şey, birinci dönem. Fen. Bak bu birinci dönemin matematik işte. Buna da bakacağım arkadaşlar. Bak bunun da soruları çok güzel. Ama bu arkadaşlar sadece matematik.
Senin de matematik çözmen gerekiyor sanırım. O yüzden tek <laughs> matematik alabilirsin. Bir tane ekstra olarak.
Evet. Bunu da şimdilik alıyorum. Şimdi gelin bu ikisini alıyorum. Gidelim. Fosforlu kalemimi almaya gidelim. Benim fosforlu kalemim özel. Göstereceğim şimdi. Bakalım var mı? Ama altını var. Arkadaşlar.
Altın evet işine yaramaz simli olmadığı için.
Ama ben hayır, altın da simli.
Simli mi o?
Ama ben altın simlinin uğruna inanmıyorum. Arkadaşlar benim ihtiyacım olan aslında altın simli değil de şey simli. Mor. Ve pembe. Ama yok. Bitmiş. Bitirmişler. O yüzden onu alamıyorum. Gelin birazcık ilerleyelim bakalım.
Bunların içinden 5 tanesini çıkar.
Bu yok değil mi?
Bu tar olan çıkacak değil mi?
Yok.
Tar olan çıkacak, diğerleri çıkmayacak.
Yani. Aa var. Bakın bu.
Evet, bu 278 sayfa.
Pearl Rose.
Arkalı önlü siyah beyaz değil mi?
Bu benim uğur kalem.
Tamam.
Hayırlı işler.
Bu çok düşürdüm.
Ne kadar?
Abi 278 sayfa bir hesaplasana.
Şu büyüklükte.
Bu.
Etiket terazi verin.
Var var var.
Bir de bir tane sınav silgisi almak. Aa bu ne?
Ne kadar bunun abi?
Anne bu ne?
Silgi sanırım.
Daha önce hiç böyle bir silgi gördün mü sen Faber-Castell?
<laughs> Hayır.
Ben de görmedim hiç.
278 sayfa.
Silgi alacağım.
Kaç para yapıyor? 56.
Silgi evde hiç yok mu Tuana?
Bu arada Faber-Castell. Durun, Eflin'in yaptığını yapıyorum şu anda.
Faber-Castell'imizin var ya. <laughs> Dolu silgi evde.
Hayır ama sınav silgisi yok.
Bakayım terazi.
Şunlardan bile var.
Tamam.
Şu tarz silgilerden bile.
Hayır yok. O geçen seneydi anne.
Kaç tane istiyorsun abi?
Ya galiba bu kalemi bırakacağım. Çünkü morunu istiyordum.
Tamam.
Gelin.
Kaç tane istiyorsunuz?
O zaman bunları alıyoruz değil mi?
Abi iki tane lazım bana.
Evet. Bakın bu arada bu kalemler de çok güzelmiş.
139 sayfayı düşüyor öyle, tamam. Bakıyorum.
Sizinle bu arada Uğur ay Uğur dedim yine. Motive şeyleri yapacağım arkadaşlar.
Abisi kolay gelsin.
Motive eşyaları.
Abi.
Masanızda bulundurursanız size motive edecek şeyler.
Devam.
O videoyu istiyorsanız yorumlara yazın. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar.
9 lira.
Hoşçakalın. Bay bay.
59 46.